Selamlar. Bu videoda Excel'de çok basit bir şekilde toplama işlemi ya da toplam formülü nasıl kullanılır ona değiniyorum. Çok basitçe anlatıp geçeceğim. Şurada gördüğünüz gibi G sütununda çeşitli rakam sayılar var. Bu sayıları biz buradaki şu sütuna toplatmak istiyoruz. Bunun için birkaç farklı yol var. Ben onları da göstereceğim. En basitinden başlayalım mesela. İlk önce toplatmak istediğimiz sütundakileri şöyle seçiyoruz. Seçtikten sonra ne yapıyoruz? Burada formüller bölümü var. Formüller bölümü var. Formüllere bir kez tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi otomatik toplam yazıyor. Buraya şuradaki işarete bir kez tıklayalım ve toplamı seçelim. Bir kez tıklayalım toplamı. Gördüğünüz gibi ve hemen altına toplamının kaç olduğunu bize verdi. 34.919'muş. Bu birinci yoldu. Bunu silelim şimdi. Şimdi elle yazmak istersek nasıl yapacağız? Yani formülle yapmak istersek nasıl yapacağız? Şuraya çift tıklayalım ve ilk önce Excel'de biliyorsunuz formüller hep eşittirle başlıyor. Eşittir yazalım. Bizim formülümüz neydi? Toplamaydı değil mi? Topla yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Nereden nereye kadar toplamak istiyorduk biz? G sütununda bakın 3. satırda. O zaman biz G3 yazacağız. Şimdi belirli satırlar arası ya da sütunlar arası olduğu için iki nokta koyacağız. G3'ten sonra nereye kadardı? 12 değil mi? Bakın G12. Son hanemiz G12. G12 diyelim. Hemen seçti. Yazar yazmaz. Parantezle kapatalım. Enter'a tıklayalım. Evet. Yine aynı sonucu bize verdi. 34.919. Excel toplama formülü bu kadar. Temelde.